Dünya Kupası grubumuz belli oldu. beş Aralık Cuma günü yapılan kura çekimiyle bütün Dünya Kupası grupları ve playoff galiplerinin hangi gruba düşeceği kesinleştirildi. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılmamız durumunda D grubunda sırasıyla Avustralya, Paraguay ve Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşacağız. Amerika'nın ev sahibi olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Bu videoda bu üç takıma da bir ön bakış atacağız ve en sonunda gruptaki ihtimalimizi değerlendireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Avustralya ile olan ilk grup maçımızı on üç Haziran tarihinde Kanada'da oynayacağız. Tabii ki bu on üç Haziran dediğim Türkiye saatiyle on dört Haziran sabah yediye denk gelecek. Vancouver'da B C Place Stadyumunda oynayacağımız karşılaşma için ben de Dünya Kupası bileti bulmam halinde gitmeye çalışacağım maça. Tabii ki şu anda bu arada Dünya Kupası'na kesin olarak gidiyoruz da diyemiyoruz. Ama gitmemiz halinde o maçta yer almaya çalışacağım. Bilet bulan <laughs> arkadaşlar da bir şekilde bana ulaşabilirse çok iyi olur. Peki Avustralya Dünya Kupası biletini nasıl aldı ona bakalım. Takımın teknik direktörlüğünü yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtten beri elli iki yaşındaki Avustralyalı teknik adam Tony Popovic yapıyor. Popovic iki bin on yedi on sekiz sezonunda kısa bir süre Karabükspor'da çalıştırmıştı. Takım kendisinden önce dört üç üç formasyonda oynarken kendisi göreve başladığında üç dört iki bir formasyonuna takımını benimsetti. dört turdan oluşan Asya elemelerinde ise FIFA sıralamasında daha yukarılarda oldukları için ikinci turdan katıldı Avustralya. Grupta Filistin, Lübnan ve Bangladeş'le karşılaştı. Çok zayıf rakiplerine karşı zorlanmayan Avustralya grupta altı maçta altı galibiyet aldı. yirmi iki gol atarken hiç gol yemedi ve on sekiz puanla lider olarak direkt üçüncü tura katılmaya hak kazandı. Üçüncü turda ise Japonya, Çin, Suudi Arabistan, Endonezya ve Bahreyn ile C grubunda yer aldı. Asya elemeleri açısından herkes bu grubu ölüm grubu olarak değerlendiriyordu. Avustralyalı taraftarlar oldukça üzgündü. Çünkü beş kere üst üste katıldıkları Dünya Kupası biletini alamama ihtimalleri öncekilere oranla daha da yüksekti. Eylül iki bin yirmi dörtte evinde Bahreyn'i ağırlayan Avustralya topa sahip olmasına rağmen üretkenlikten uzak bir görüntü çizdi ve seksen dokuzuncu dakikada Harry Souttar'ın kendi kalesine attığı talihsiz golle sahadan bir sıfır mağlup ayrıldı. Bu sonuç takımın kırk iki yıllık Dünya Kupası eleme tarihindeki en şok edici iç saha mağlubiyetlerinden biri oldu. Hemen ardından Endonezya deplasmanına giden takım burada da sıfır sıfır beraberlikle yetinmek zorunda kaldı. İki maç sonunda gol atamayan, sadece bir puan toplayabilen ve oyun planı tamamen tıkanan Avustralya'da teknik direktör Graham Arnold istifa etmek zorunda kaldı. Tony Popovic de işte tam bu noktada devreye girdi diyebiliriz. İşleri yoluna koymak için yeni teknik direktör hemen kolları sıvadı. Çünkü Dünya Kupası'na gidememe olasılığı iyice artıyordu. Popovic yönetimindeki ilk maçta Çin'i üç bir mağlup eden Avustralya üzerindeki ölü toprağını attı. Yeni teknik adam maça taktiksel değişiklikler ile üç dört iki bir formasyonuyla başladı. Yani Avustralya yeni hocasıyla birlikte tam bir üçlü takımı olma yoluna kesinlikle girdi diyebiliriz burada. Haziran iki bin yirmi beşte oynanan Japonya maçı eleme grubunun kaderini belirleyen en kritik viraj oldu. Asya'nın en formda takımı Japonya karşısında Avustralya topu tamamen rakibe bırakarak kusursuz bir alan savunması uyguladı. Japonya maç boyunca yüzde yetmiş topla oynama oranına ve altı yüz kırk pasa ulaşmasına rağmen Avustralya savunma bloğunu aşmakta zorlandı. Avustralya maç boyunca sabırla bekledi ve doksanıncı dakikada Aziz Behic'in golüyle maçı bir sıfır kazanmayı başardı. Ayrıca bu galibiyet Avustralya'nın iki bin dokuzdan beri Japonya'ya karşı aldığı ilk galibiyetti. Japonya zaferinin hemen ardından Cidde'de Suudi Arabistan'la karşılaşan Avustralya doğrudan katılımı garantilemek için sahaya çıktı. on dokuzuncu dakikada geriye düşen takım büyük bir mental direnç gösterdi. Connor Metcalfe'ın ilk yarının sonunda attığı gol ile Mitch Duke'un ikinci yarının başındaki kafa golü skoru iki bire getirdi. seksen beşte Suudi Arabistan'ın kazandığı penaltıda yüzüncü milli maçına çıkan kaptan Matt Ryan'ın kurtarışı Avustralya'yı iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na taşıyan en kritik an oldu. Bu sonuçla beraber üçüncü turda beş galibiyet, dört beraberlik ve bir mağlubiyetle on dokuz puan toplayan Avustralya grubu ikinci sırada tamamladı ve iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na doğrudan katılmaya hak kazandı. Kısaca birazcık oyun anlayışlarından ve kilit oyuncularından bahsedeceğiz ama dediğim gibi zaten turnuvaya gitmemiz halinde Haziran ayında bu takımların çok daha detaylı maç maç analizi gelecek. O yüzden hala abone olmadıysanız değerlendirmenizi öneririm. Bir önceki teknik adam Graham Arnold dönemindeki dört üç üç veya dört iki üç bir dizilişi Popovic ile birlikte yerine esnek bir üçlü savunma kurgusuna bıraktı. üç dört iki bir kullanan Popovic karşılama şablonu olarak ise beş dört bir dizilişini tercih ediyor. Popovic'in sisteminde Harry Souttar, Cameron Burgess ve Alessandro Circati veya Miloš Degenek üçlü stoper hattını oluşturmakta. bir doksan sekiz boyundaki Souttar ve bir doksan dört boyundaki Burgess savunmadaki kilit isimler. Sol kanat bekte Aziz Behich ve sağ kanat bekte Lewis Miller sistemin en kritik parçaları. Orta sahada Jackson Irvine ve Aiden O'Neill veya Keane Baccus çift pivot olarak görev yapmakta. Takıma fiziksellik kattıkları için önemli oyuncular bunlar. Watford'da oynayan on dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Nestor Irankunda ise en potansiyeli gençlerden bir tanesi. yirmi altı yaşındaki Kusini Yengi elemelerde attığı altı golle takımın en skor ismi olurken bir diğer santrfor Mitch Duke ise hava toplarındaki üstünlüğü ve pres gücüyle hocanın güvendiği bir isim. Hızı ve dribling yeteneğiyle kanatlarda veya santrforda görev alan Metin Boyle ise takıma esneklik sağlıyor. Popovic'in maçlarda kullandığı beş dört bir bloğu rakiplerin boş alan bulmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Elemelerin üçüncü turunda maç başına sıfır virgül yedi gol yemiş olmaları da aslında bunu kanıtlar nitelikte. Takımın boy ortalaması ve fiziksel gücü de oldukça yüksek. Souttar, Burgess, Irvine gibi oyuncularla duran toplar Avustralya için penaltı kadar tehlikeli bir silaha dönüşüyor. Geriye düştükleri maçlarda veya baskı altında kaldıkları anlarda oyundan kopmamaları takımın psikolojik sağlamlığını da bize gösteriyor. Aynı zamanda Avustralya topa sahip olması gereken maçlarda üretkenlik sorunu yaşayan bir takım. Kapalı savunmaları açacak on numara profilinde oyuncu bulamamaları bunun temel nedeni. Kilit oyuncuların sakatlanması ya da cezalı olması durumunda da turnuvada eksik kalabilirler. Fakat bizimle ilk maçta oynadıkları için muhtemelen tam kadro olacaklardır. Geçelim Paraguay'a. İkinci grup maçımızı Türkiye saatiyle yirmi Haziran günü sabah saat yedide oynayacağız. San Francisco Bay Bölgesi Stadyumunda Paraguay ile oynayacağız. Peki onlar nasıl Dünya Kupası'na katıldı bir bakalım. Güney Amerika elemeleri yani CONMEBOL elemeleri on ülkenin de tek grupta mücadele etmesiyle yapılıyor. Herkes birbiriyle ikişer maç yapıyor ve ilk altı takım doğrudan katılırken yedinci takım playoff'a kalıyor ve geri kalan takımlar eleniyor. Aslında elemeler başladığında Paraguay futbol kamuoyunda bir umutsuzluk hakimdi. Takımın başında topa sahip olma oyununu empoze etmeye çalışan ancak Paraguay'ın oyuncu profiline uymayan bir sistem deneyen Daniel Garnero vardı. İlk altı maçlık periyot takımın hücumdaki kısırlığını gözler önüne serdi. Sadece bir gol atabilen Paraguay Peru ile sıfır sıfır berabere kalmış, Venezuela ve Arjantin'e bir sıfır kaybetmişti.
Takım ne hücum edebilen ne de eskisi gibi savunma yapabilen bir durumdaydı. Arafta sıkışıp kalmıştı açıkçası. iki bin yirmi dört Copa Amerika'da da alınan üç yenilgi bardağı taşıran son damla oldu. Paraguay Futbol Federasyonu takımı uçurumun kenarından kurtarmak için pragmatik bir lidere ihtiyaç olduğuna karar verdi. Bu isim Costa Rica'yı çalıştıran ve Copa Amerika'da Paraguay'ı yenen Arjantin'in teknik adam Gustavo Alfaro'ydu. Aynı zamanda iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Ekvador'u kupaya götüren isim yine Gustavo Alfaro'ydu. İyi bir iletişimci ve kriz yöneticisi olarak Güney Amerika'da aslında nam salmış da bir hoca. Alfaro'nun takıma gelmesiyle birlikte rüzgar tamamen tersine döndü. En dikkat çeken iki karşılaşmadan biri Paraguay'ın içeride Brezilya'yı bir sıfır yendiği maç oldu. Paraguay topu tamamen Brezilya'ya bıraktı ve maç boyunca topa yüzde yirmi beş sahip oldu. Ancak Diego Gomez'in ceza sahası dışından attığı muhteşem gol takımın özgüvenini tavana çıkardı. Geri kalan dakikalarda Paraguay savunması Brezilya ataklarını adeta bir duvar gibi karşıladı. Bir diğer şaşırtıcı maç da son Dünya Kupası şampiyonu Arjantin'e karşı alınan iki birlik galibiyetti. Lautaro Martinez'in erken golüyle bir sıfır geriye düşen Paraguay eski dönemlerinde olsaydı dağılabilirdi. Ancak takım disiplinden kopmadı. Antonio Sanabria'nın on dokuzuncu dakikada attığı muazzam rövaşata golü elemelerin en güzel gollerinden biri oldu ve stadyumu adeta ateşledi. İkinci yarının başında Omar Alderete'nin duran toptan gelen kafa golü Paraguay'ın en güçlü silahlarından birinin hava topları olduğunu hatırlattı. Yine bu maçta da yüzde yirmi üç ile topa sahip olarak tamamen topsuz oyuna odaklanarak pragmatik bir yaklaşım sergiledi hoca. Böylece Alfaro geldiğinden bu yana Paraguay elemelerde dokuz maçlık bir yenilmezlik serisi yakaladı ve bu seri boyunca beş galibiyetle dört beraberlik aldılar. Fakat sondan üçüncü maç olan Brezilya deplasmanında alınan bir sıfırlık mağlubiyetin ardından bu seri sonlanmış oldu. Son iki maç ise ilk olarak içeride Ekvador'a karşı sıfır sıfır berabere biterken Peru'ya karşı deplasmanda bir sıfırlık galibiyetle sonuçlandı. Zaten skorlardan da anladığınız gibi maçlar hep düşük skorlu geçti ve ilk maçlarda alınan kötü sonuçlara rağmen Alfaro yönetiminde takım grubu altıncı sırada tamamlayarak Dünya Kupası'na doğrudan katılmaya hak kazandı. on sekiz maçta yedi galibiyet, yedi beraberlik ve dört mağlubiyet aslında total bütçeydi. Bu dört mağlubiyetin sadece birinin Alfaro yönetiminde gelmesi ve Brezilya, Arjantin gibi takımlara karşı önemli galibiyetler edilmesi ise Paraguay tarafında umut veren bazı gelişmelerdi. Alfaro yönetimindeki Paraguay kadrosuna uymayan pas oyunundan vazgeçip doğrudan daha dikey bir oyun tercih etmeye başladı. Kağıt üzerinde dört dört iki veya dört iki üç bir formasyonlarını kullanıyorlar. Ancak top rakipteyken dört beş bir, beş dört bir gibi çok daha kompakt bir yapıya dönüşüyorlar. Savunma hattı ile orta saha arasındaki mesafeyi on on beş metreye indirerek rakibin hatları arasında topla buluşmasını engelliyorlar. Bu strateji özellikle Brezilya ve Arjantin maçlarında Vinicius Junior, Messi gibi yıldızların etkinliğini minimize etti. Top kazanıldığında yatay paslar yerine doğrudan rakip savunmanın arkasına atılan uzun toplar tercih edildi. Miguel Almiron ve Ramon Sosa'nın hızı bu stratejinin merkezinde yer aldı. Her maça özel strateji belirleyen Alfaro sadece taktiksel olarak değil iletişim anlamında da takıma birçok şey kattı. Oyuncularına milli formanın ağırlığını ve halk için ne anlama geldiğini sürekli hatırlattı. Basın toplantılarında anlattığı milli takım kazandığında hayatımdaki tek mutluluğu yaşıyorum diyen market çalışanı anekdotu takımın motivasyon kaynağı oldu. Biraz da kilit oyuncularından bahsedelim isterseniz. Palmeiras formasıyla Güney Amerika'nın en iyi stoperlerinden biri olarak kabul edilen Gustavo Gomez hava toplarındaki hakimiyeti ve liderliğiyle ön plana çıkıyor. Sert bir stoper olmasının yanı sıra farkındalığı da yüksek bir isim. Sunderland'de oynayan yirmi sekiz yaşındaki stoper Omar Alderete de sol ayağını oyun kurulumunda etkili kullanması ve sertliğiyle dikkat çeken bir savunmacı. Orta sahada ise yirmi iki yaşındaki Diego Gomez Premier Lig ekiplerinden Brighton'da forma giyiyor. Dinamik ve teknik bir oyuncu olmasıyla öne çıkıyor. sekiz ve on numara mevkilerinde oynayabiliyor. Orta sahadaki bir diğer isim de altı numarada oynayan Andres Cubas. Fiziksel olarak oldukça iyi bir oyuncu. Kesiciliği ve birebir markajda iyi olmasıyla biliniyor. Forvet arkasında oynayan ve Strasbourg'da forma giyen yirmi bir yaşındaki Julio Enciso da takımın yaratıcılık yükünü çeken isim de elemeler boyunca. Newcastle United'dan tanıdığımız otuz bir yaşındaki sağ kanat oyuncusu Miguel Almiron da takımın önemli yıldızı konumunda. Yine Serie A'da Cremonese forması giyen yirmi dokuz yaşındaki dokuz numara Sanabria ise elemelerde attığı dört golle takımın en skorer ismiydi. Paraguay'ı da tanıdığımıza göre artık ev sahibi Amerika Birleşik Devletleri'ne geçelim isterseniz. Gruptaki üçüncü ve son maçımızı Los Angeles Stadyumunda Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı oynayacağız. Diğer iki maçtan farklı olarak bu maç Türkiye saatiyle beşte başlayacak ve Türkiye'de tarihler yirmi altı Haziran'ı gösterecek. Ev sahibi olduğu için direkt katılım gösteren Amerika son iki yıldır sadece hazırlık maçı oynuyor desek yeridir. O yüzden de CONCACAF Gold Cup'taki performanslarından ve sonraki hazırlık döneminden birazcık bahsedeceğim. Gold Cup'ı bilmeyenler için Kuzey, Orta Amerika ve Karayipler bölgesinde Avrupa Şampiyonası gibi düşünebilirsiniz. Kıta şampiyonası yani. Ama tabii ki rakipler birazcık daha zayıf. Takımın teknik direktörlüğünü on Eylül iki bin yirmi dörtten beri Mauricio Pochettino yapmakta. iki bin yirmi beş yazı Pochettino'nun kadro derinliğini test etmesi ve yeni yetenekler keşfetmesi için kritik bir fırsat sundu. Ana kadrodaki yıldızların dinlendirilmesi veya Kulüpler Dünya Kupası nedeniyle kadroda olmaması teknik heyeti M L S ağırlıklı bir kadro kurmaya zorladı Gold Cup'ta. A B D milli takımı Gold Cup'ta D grubunda yer aldı ve grupta Suudi Arabistan, Trinidad Tobago ve Haiti ile mücadele etti. Suudi Arabistan ne alaka diyeceksiniz çünkü Kuzey Amerika'da yer almıyor. Ancak tıpkı Copa America gibi buraya da davetle katılan ülkeler oluyor. Suudi Arabistan'da zaten sponsorlukla birlikte buraya kendini davet ettirmiş bir takım. Tabi yine de A B D burada turnuvanın en güçlü takımlarından biriydi. üç maçta üç galibiyet alarak dokuz puanla kolayca gruptan çıktılar. Çeyrek finalde Costa Rica'yı penaltılarla elediler. Yarı finalde Guatemala'yı iki bir mağlup ettiler. Finalde ise bir diğer güçlü takım olan Meksika A B D'yi Amerika'da iki bir mağlup etti. Maça hızlı başlayan A B D dördüncü dakikada Sebastian Berhalter'in kullandığı serbest vuruşta Chris Richards'ın kafa golüyle öne geçti. Ancak Meksika Raul Jimenez ve Edson Alvarez'in golleriyle geri dönerek burada kupayı kazandı. Bu turnuvada dörtlü sistemle oynayan Pochettino ilk hazırlık maçında Güney Kore'ye karşı aldığı etkisiz oyunla beraber iki sıfır mağlup olduktan sonra taktiksel olarak radikal bir değişikliğe gitti. Pochettino takımın en büyük yapısal sorununu çözmek için geleneksel dört üç üç veya istikrarsız dört iki üç bir sistemlerini terk ederek modern ve esnek bir üç dört iki bir sistemine geçti. Bu sistemle beraber Arjantinli hoca A B D'nin elindeki oyuncu havuzunun güçlü yönlerini maksimize etmeyi amaçlarken Zayıf yönlerini de birazcık daha kısmaya başladı. Ve yeni sistemin etkisi de ilk olarak Japonya maçında görüldü. Maçı Amerika iki sıfır kazanırken üretkenlik olarak da iyi bir performans gösterdi. Japonya'nın on üç maçlık yenilmezlik serisi sonlandırıldı ve bunun üzerine Ekim ayında yine gruptaki diğer rakibimiz Avustralya'ya karşı alınan iki birlik galibiyet takımın fiziksel gücünü de kanıtladı. Yine Kasım ayında katı savunma yapan bir diğer rakibimiz Paraguay'a karşı alınan iki birlik galibiyet takımın kapalı savunmalarını açma becerilerini geliştirdiğini kanıtlar nitelikteydi. Hatırlayacaksınız, geçen yaz Haziran ayında biz de Amerika'da bir hazırlık maçı yapmıştık Amerika ile ve kazanmıştık ve tüm bunları birleştirince de aslında akıllara gelen bir soru oldu. Amerika buradan kurada çıkacak takımları önceden biliyor muydu yoksa bir hesaplama mı yapmıştı da üç tane hazırlık maçı yaptıkları takım kendi gruplarına düştü diye. Ben bu videoyu yaparken Kasım ayında oynadıkları son hazırlık maçı ise Uruguay'a karşıydı, yine kendi evlerinde. Bu da aslında Amerika'nın adeta gövde gösterisi oldu. altmış dördüncü dakikada Bentancur kırmızı kart görse de o maça kadar maç dört bir olmuştu. Marcelo Bielsa gibi usta bir isme karşı alınan bu galibiyet toplamda beş birlik skorla birlikte A B D'li taraftarlar için de bir umut oldu. Böylece Pochettino'nun son dönemiyle birlikte oyun kurulumunda daha etkili ve savunmada da disiplinden kopmayan bir takım olma yolunda iyi ilerleme kaydetti Amerika. Şu an toplu oyunda biraz daha iyiler. Karşılama noktasında yer yer doğru enerji ve disiplini ortaya koysalar da topla iyi oynayan rakipleri uzun süre savunmakta zorluk yaşayan bir takımlar. Yine toplu oyunda da ağır bir set oyunundan ziyade orta blokta karşılama yapıp kazanılan toplarla geçiş oyunu oynamayı ana amaç haline getirdiler. Dediğim gibi bütün takımların oyun planlarından çok daha detaylı maç maç analiz ederek zaten Dünya Kupası'ndan önce bahsedeceğiz. Yine playoff zamanı da gelecek bu analizler. Ama bir de Amerika'nın öne çıkan oyuncularına bakalım isterseniz. yirmi altı yaşındaki Toulouse'da forma giyen stoper oyuncusu Mark McKenzie savunmadaki önemli isimlerden biri. P S V'de forma giyen sağ bek oyuncusu Sergio Dest de takımın yeni oyun planıyla beraber daha önemli bir isim oldu. Sol bekte Fulham'da oynayan Anthony Robinson da önemli bir oyuncu fakat ciddi bir diz sakatlığı var. Turnuva yetişip yetişmeyeceğini göreceğiz. Orta sahada Tyler Adams, Weston McKennie, Yunus Musah gibi Avrupa'da oynayan önemli potansiyeller yer alıyor. on numarada ise Giovanni Reyna, Brenden Aaronson ve Malik Tillman gibi yine Avrupa tecrübesi olan genç ve versatil oyuncular var. Kanat pozisyonunda Pulisic, Timothy Weah gibi önemli oyuncular yer alırken Pulisic santrafor ve on numara pozisyonlarında oynayabiliyor. Takımın zaten form olarak da en önemli oyuncusu, biliyorsunuz Kaptan Amerika diyorlar ona. Santrafor pozisyonunda ise Monaco oyuncusu Folarin Balogun da ciddi bir sakatlık yaşadı. Ancak turnuvada yer alacaktır. Coventry City'de forma giyen ve bir dönem ligimizde de oynamış olan Haji Wright ise şu anda santrafor olarak en çok öne çıkan isim. Fakat forma bekleyen Ricardo Pepi ve Josh Sargent gibi genç oyuncular da var. Ama genel olarak baktığımızda diğer rakiplerimizden daha açık oynayan bir takım olduğunu söyleyebiliriz Amerika'nın. Bu da bizi aslında şu soruya itiyor. Biz bu grupta ne yaparız? İlk rakibimiz Avustralya'dan başlayalım. Aslında Avustralya sizin de bahsettiğiniz gibi grubun en zayıf ekibi. Kadro kalitesi çok zayıf, yaptıkları iyi işler belli bir seviyede. Biraz eleme grubundaki Bulgaristan gibi düşünebilirsiniz. Fakat son beş Dünya Kupası'na üst üste katılmaları ve bunun da altıncı olması bize bazı şeyleri anlatıyor. Dünya Kupası arenasında oldukça tecrübeliler. Belki çok fazla gruptan çıkamıyorlar, ilerleyemiyorlar ama tek maçta grup aşamasında her daim tehlikeli bir takım olmayı başardılar. Geçiş oyununa ve fiziksel mücadeleye odaklanan, kapanarak savunma yapan ve gol yemeden maçı tamamlamak isteyen bir rakip. Biz de tıpkı Bulgaristan'a olduğu gibi kendi oyun kalitemizle birlikte, kaliteli ayaklarımızla birlikte bu takımı mağlup edebiliriz. Bunun için de güzel bir set oyunu ve pas trafiği oluşturmak önemli olacaktır. Bunun yanı sıra rakip kadar koşmalı ve mücadele etmeliyiz ki işin o kısmında şu ana kadar oldukça iyi bir takımımız var. Bu nedenle dikkatli davranarak çok gevşemeden kendi oyunumuzu oynadığımızda üç puanı alacağımızı düşünüyorum. Tabii ki fiziksel bir maç olacağı için çok sarı kart görmemek de turnuvanın devamlılığı açısından önemli olacaktır. Paraguay maçında ise rakip bir tık daha sert olacak. Doldur boşalt diyebileceğimiz türde oynayan Paraguay'ın en büyük silahı motivasyon gibi görünüyor. İşin iletişim kısmında gerçekten uzman bir hocaları var. Burada da Euro'daki Çekya'ya benzetebiliriz Paraguay'ı. Oldukça mücadeleci bir takıma sahipler. Yine geçiş kovalayan ama iyi hazırlanmış kontroller yerine direkt uzun vurmayı tercih eden bir oyun planları var. Duran top kazanmaya ve duran toplarla gol atmaya önem veriyorlar. Bizim de aslında burada yine sert mücadele karşısında çok da oyundan düşmememiz gerekiyor. Özellikle maçın hakemi sertte izin verdiği takdirde bizim de dozajı biraz arttırmamız gerekebilir. Çünkü özellikle Brezilya ve Arjantin'e karşı sert fauller yaparak teknik oyuncuları oyundan düşürmeye çalışmışlardı. Yine buna dikkat edersek ve toplu oyunda kendi oyunumuzu uygularsak bu takımı da geçmemiz çok zor olmayacaktır. Ve aslında kağıt üzerinde buradaki en güçlü rakibimiz olan ev sahibi Amerika'ya geçmemiz gerekiyor bu noktada. Diğer iki rakibimize nazaran bizim oyunumuza daha uygun bir rakip. Yer yer toplu oynayacağı ve sete oturmak isteyeceği için biz de geçiş ve kontra kovalama fırsatı bulacağız. Diğer iki rakibimize nazaran uzun süre yerleşik karşılama ve savunma yapmaya alışık olmadıkları için savunmalarında hatalar yakalamamız da toplu oyunumuz esnasında daha mümkün olacaktır. Mücadeleci ve tempolu orta sahalarına karşı bizim de orta sahada enerjik kalıp korakor mücadele etmemiz gerekecek. Aslında bizim için burada liderlik maçına dönüşebilir bu maç. Tabii ki hakemlerin Amerika Birleşik Devletleri'nin ev sahibi olmasıyla birlikte o tarafa birazcık daha samimi davranacağını öngörebiliriz. Umuyorum böyle bir şey yaşanmaz. Katar'da Katar'la yine çok da bir kayrılma gibi bir şey görmemiştik. Ama buradan lider çıkmayı başarırsak çeyrek finale kadar da yolumuz oldukça açık gözüküyor. Neden derseniz buradaki videoda detaylı olarak matematiksel ihtimalleri de anlatmıştık. Gerçekten yolumuz çok açık gözüküyor ama önce de playoff'u bir geçmemiz gerekiyor. Önce o videoyu izleyin. O videonun sonunda da zaten playoff'taki rakiplerimizi tanımaya yönlendireceğim sizi.